Eline sağlık şekerim.
Afiyet olsun. Evet. Aynen. Kalabalığız.
Hı. O da olabilir.
Karamelize soğan da güzel olmuş ha.
Ha.
Mantar çok güzel olmuş ha.
Hmm.
Mantar dedim alayım bari. <laughs> Güzel mantar var mı koyalım mı ya bari dedim. Koyalım. Bugün yok yok. Bize sordu yok.
Ne var ama.
Baktım. Zaten. Bir de
Gitsin de.
piştikten sonra. Ama bir türlü şey yapamadım yani o kolonyanın kokusunu.
Ee, yok kızlarlayım.
Yarın diyorum brokoli çorbası yapayım. Bir çek. Ya da domates mi yapayım? Evde o zaman
Yapabilirsen.
yaparız yine. Bunları buzluğa atayım.
İki tane çok.
Ekmekler de mi?
Hı hı.